Yonca Norm Kırklareli Bosch Bayi açılış törenine hepiniz hoş geldiniz.
Az önce e, Kırklareli servisimiz geldi, kulağıma bir şey söyledi. Bizim burada epey bir zamandır bayimiz yoktu. Çok iyi bir esnafa bayilik verdiniz dedi. İnşallah burada çok güzel işleri birlikte yapacağız.
Bugün burada olmaktan e, büyük mutluluk duymaktayım. Kırklareli'nde belediye başkan yardımcılığına başladığım günden bu yana ilk açılışı yapmak buraya kısmet oldu. Bu anlamlı e, açılışa beni çağırdığı için başta müessese sahibine teşekkür ediyorum.
Ey bizleri en mükemmel, en güzel şekilde yaratan Yüce Rabbim. Bizlere sayamayacağımız güzellikte, güzellikler ihsan eyliyorsun. Allah'ım bu güzelliklerin kalıcı olmasını istiyoruz. Cennetinde de nasip eyle.
Geçin buyurun. Hadi hayırlı olsun.
Evet, Kırklareli'mize hayırlı olsun alkışlarla.